Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Öncekinde Carly'yi 7-8 rank yapmıştık. Şimdi Bibi. Yam yam yam.
Somebody order a knuckle sandwich? I'm a cool cat.
Arkadaşlar, Bibi kolay oynanan bir karakter gibi gelebilir. Ama kolay oynanan karakter değil. Ne bana siki? Ne bana siki? Çok mantıklı bir cümle. Türkçe'de amına koyayım ben senin deme. Amına koyayım ben seni. Amına koyayım ben seni. Amına koyayım. Gel buraya lan. Lan oğlum gelsene lan buraya. Gel lan. Lan oğlum gel lan.
I love you, Mr. Bat.
Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Çaresizlik ağabey. Krova. Azıcık Mortis oynayak arkadaşlar ya, canım sıkıldı. Arkadaşlar bir de bu kostümleri ben Star hediyelerinden ya da ben kendim mücevherlerle alıyorum. Elmaslarla. Ya sormayın neden senin bu kadar kostümün var. Bunu da ben kendim aldım. Kanka biz mal değiliz. Biliyorsun değil mi? Oh my god. Ya la la. Allah Allah. <laughs> Emir'im bak şans. Dıt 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 dıt. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Abo abo abo. Jack ne yapıyorsun Jack? Jack Jack Jack. Abo Jack ne yapıyorsun? Ölümsüzsün. Aga be. Run. Run. Oğlum bak bana geliyor bu orası. Abi bu bana geliyor.
Abi bu bana geliyor. Abi. Abi, abi benim günahım neydi? Abi benim günahım neydi? Abi benim günahım neydi? Hemen Jacob'aydı. Bence de yani. Yani. Bence de. Ne oldu kız? Bana ne? Bu değil o. Değil. Oo, kit var. Nasıl geziyoruz zaten? Ananı Gidiyoruz biz domates. Aa, kıçım gözüktü. Kıçım gözüktü, kıçım gözüktü, kıçım gözüktü, kıçım. Kıçım gözüktü. Çok kötü oldu. Domates oldu. Domates oldu. Ve bu kadar.